Ya yapma, yürü hadi. Özür dileyecek senden. Hadi sene.
Bugün öyle bir şey yapmak istemedim. Kusura bakma, çok ayıp ettim, özür dilerim.
Bu ne lan 23 Nisan şiiri ezberletir gibi ezberletmişsin buna.
Cihan.
Ne yapsaydım kardeşim? Duygu katarak mı söyleseydim? Ha? Aldın işte özrünü.
Esra Hanımcığım, çocuğunuza şimdilik uzaklaştırma cezası veriyorum, uzağa.
Ya Murat tamam sen de şey yapma şöyle ya.
Al işte görüyor musun? Bak bu böyle bir herif.
Ya sen nasıl bir adamsın lan? Sahibinin sesi.
Şş, bir dakika bir durur musunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah.
Tamam. Bir şey daha söyleyecektin, onu da söyler misin?
Hadi söyler misin?
Ya onu söylemesek şimdi gerildik ya.
Cihan delirtme beni, söyler misin?
Bugün Esra'nın arkadaşlarıyla falan bir yerlerde takılacağız. Sen de davetlimizsin. Barışma kutlaması için.
Evet, barış kutlaması ve bir daha olay çıkarmama teminatı.
İyi tamam hadi bakarız.
Bakarız mı?
Ya bir sus. Delirtme beni Cihan.
Özür diliyorum bakarız diyor ya. Sen de beni koruyabilirdin ama adam bana binlerce şey söyledi ya. Sustun kaldın öyle.
Ne yapaydım? Ne yapaydım?
Hayret bir şey.
Tamam diledik özrü, bağırma ya.
Tamam yürü Cihan ya. Kızlara da son dakika golü oldu zaten. Ne diyeceğim bilmiyorum. Yürü hadi.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.